Hayatımızın o kadar içinde ki bazen ne kadar büyük bir devrim olduğunu unutuyoruz. Matbaadan bahsediyorum. Gelin medeniyeti kökünden değiştiren bu teknolojinin olağanüstü yolculuğuna birlikte çıkalım. Bugün fikirlerin dünyayı nasıl fethettiğinin hikayesini anlatacağız. Her şeye en temelden başlayalım. Matbaacılık nedir? Teknik olarak metinleri ve görselleri bir yüzeye kopyalamak. Kulağa çok basit geliyor, değil mi? Ama işte bu basit tanımın arkasında dünyayı yerinden oynatan bir devrim yatıyor aslında. Bir saniye durup düşünün. Matbaa yok. Bir kitabın kopyasını istiyorsunuz. Tek bir çareniz var. Birinin o kitabı kelime kelime, satır satır, tamamen elle yazması. Bu haftalar, hatta aylar süren bir iş. Üstelik her kopyada yeni bir hata yapılma riski de cabası.
İşte bizim hikayemiz tam da bu dünyada başlıyor. Kelimelerin elle, sabırla işlendiği o yavaş dönemde.
Çoğumuzun sandığının aksine bu hikaye Avrupa'da değil, binlerce kilometre ötede Doğu Asya'da başladı. İlk adımlar Çin'de ahşap bloklarla atıldı ve bildiğimiz ilk eksiksiz kitap da yine orada basıldı. Ama asıl kırılma noktası için rotamızı Kore'ye çevirmemiz gerekiyor.
İşte bu rakam, tarihin bildiğimiz akışını değiştiren sessiz bir kahramanın kanıtı adeta. Tam 78 yıl. Evet, Gutenberg'in o meşhur İncil'inden tam 78 yıl önce Kore'de metal harflerle bir kitap basılmıştı. Bu, o dönem için hayal bile edilemeyecek bir teknolojik sıçramaydı.
Aslında bu fikirlerin kökleri çok daha derinde. Düşünün, 1040'larda Çinli bir demirci, Bi Sheng, porselen harflerle deneyler yapıyordu. Yani anlayacağınız bu devrim tek bir mucidin eseri değil, yüzyıllara yayılan bir arayışın, kolektif bir çabanın sonucu. Peki bu fikir doğudan batıya nasıl ulaştı ve Avrupa'yı nasıl sarstı? İşte şimdi hikayenin o kısmına geçiyoruz. 1400'lerin Avrupa'sında da bir şeyler kaynıyordu. Adeta büyük bir değişimin ayak sesleri duyuluyordu. Hollanda'da Lawrence Janszoon Coster gibi isimler tek tek harflerle baskı yapma fikri üzerinde kafa yoruyordu. Hava değişmek üzereydi.
Ve sonra 1450'de sahneye Johannes Gutenberg çıktı. Gutenberg'in asıl dehası sıfırdan bir şey icat etmesi değildi. Onun yaptığı şey neydi biliyor musunuz? Var olan teknolojileri şarap presinden metal işçiliğine kadar bir araya getirip Tıkır tıkır işleyen, seri üretim yapabilen verimli bir sistem kurmaktı. Yani baskıyı bir zanaatten resmen bir endüstriye dönüştürdü.
Bu karşılaştırma devrimin boyutunu herhalde daha iyi anlatamazdı. Bir tarafta aylar süren, her kopyası diğerinden farklı olabilen, hatalarla dolu bir süreç var. Diğer taraftaysa kısa sürede binlerce birebir aynı kopyayı basabilen bir makine. Bu sadece hız demek değil de aynı zamanda bilginin tutarlılığı demekti. Gerçek bir devrim.
Ama hikaye her yerde bu kadar düz bir çizgide ilerlemedi. Şimdi rotamızı Osmanlı İmparatorluğu'na çeviriyoruz. Ve burada bizi çok daha katmanlı, çok daha ilginç bir tablo bekliyor. Hazır mısınız?
İşte size yaygın bilinen bir yanlışı düzeltecek bir bilgi. Osmanlı topraklarındaki ilk matbaa, resmi Türk matbaasından neredeyse 250 yıl önce 1493'te İspanya'dan göçen David ve Samuel İbni Nahmias kardeşler tarafından kuruldu. Ve bu matbaada İbranice eserler basılıyordu.
Ve bu çok kültürlü miras devam etti. 1567'de bu kez Abkar Tıbir tarafından İstanbul'da ilk Ermeni matbaası faaliyete geçti. Farklı diller, farklı alfabeler şehrin sokaklarında basılı halde hayat buluyordu adeta.
Bu zenginliğe bir halka daha ekleniyor. 1627'de Rahip Nikodimus Metaxas'ın kurduğu ilk Rum matbaası. Gördüğünüz gibi İbrahim Müteferrika sahneye çıkmadan çok önce İstanbul zaten farklı dillerde baskının yapıldığı bir merkezdi.
Ve takvimler 1727'yi gösterdiğinde nihayet Türkçe baskı yapacak ilk resmi matbaa kuruluyor. Ama bakın, İbrahim Müteferrika bu adımı atarken aslında sıfırdan başlamıyordu. Kendisinden önce gelenlerin açtığı yolda yüzlerce yıllık bir birikimin üzerine kendi devrimini inşa ediyordu. Ve bu yeni dönemin ilk meyvesi de 31 Ocak 1729'da basılan Vankulu Lügati, yani bir sözlük oldu. Bu, Türkçe basılı kelimenin yolculuğundaki en önemli kilometre taşlarından biriydi şüphesiz.
Peki, bu uzun, dolambaçlı yolculuk bizi bugün nereye getirdi? Gelin fikrin 21. yüzyıldaki haline bir bakalım. Gutenberg'in o ahşap ve metalden ibaret presinden bugüne teknoloji inanılmaz bir evrim geçirdi. Ekranda gördüğünüz bu yöntemler, offset, serigrafi, dijital, aslında artık hayatımızın her alanında. Okuduğumuz kitaptan giydiğimiz tişörte, elimizdeki ambalaja kadar her şeyin arkasında onlar var.
Ve bu evrimin ulaştığı en son nokta, belki de en baş döndürücü olanı. Artık sadece iki boyuta, yani kağıda bilgi basmıyoruz, fikrin ta kendisini üç boyutlu bir nesne olarak basabiliyoruz. Bu matbaacılık kavramının resmen yeniden tanımlanması demek.
Gutenberg'in matbaası bilginin kapılarını herkese açtı ve bir devrim başlattı. Peki bugün? Bugün dijital bir bilgi okyanusunda yaşıyoruz, hatta bazen içinde boğuluyoruz. Size soruyorum, bu bilgi bombardımanı içinde anlamı bulmamızı sağlayacak bizim çağımızın matbaası ne olacak? İşte üzerine düşünmeye değer bir soru.